Bazısı da nezir yapar. Hani. Efendim falan olursa böyle şey nezir. Aman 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 aman. Nezir de tersine insan kendine vuracak bir kılıçtır. <laughs> Efendim falan işim olursa şey keseceğim. Kan akıtacağım. Ondan sonra kıyma sucuk yapacağım onu bilmem efendim falan olursa veya yukarıdaki türbeye mum dikeceğim. Bilmem mu? Böyle nezir olma abi. Ya ilahi şu isim benim olursa yani olmasa yapmayacağım değil. Zaten öyle bir Allah'la bir şey olmaz. Ya ilahi süresi yapıver bir Yasin-i Şerif okuyacağım. Yani yapmazsam okumayacağım demek değildir. Yedi kudret senin elindedir. İster yaparsın, ister yapmazsın. Ben rica ediyorum. Yaparsın teşekkür edeceğim ama biz de Yasin'le teşekkür edeceğim demektir. Falan işim olursa, falan mescit veyahut felen türbe kapısında <laughs> duran fıkaraya yemek vereceğim, para vereceğim. Mescide değil, türbeye değil. Çok dikkat buyurun. Yukarıda çık çıkıp şeyh ala türbesine bu türbesine efendim bir şey yapacağım. A -a o etrafında o mübareğin ruhaniyetine sığınmış fakirlere para dağıtacağım, yemek vereceğim. Nezir ve sadaka canlıya verilir efendiler. Canlıya, canlıya. <laughs> Sapıtmayın. O kadar sapıtmıştırlar ki elimizde ilm-i hal denilen bir takım kitaplar var içine saçmalar da girmiştir. Oh, Allah kelamı değildir, dikkat diyorum. Müseyyed <laughs> İslamiyet'in o kadar güzelliği, o kadar ilvi, renge renk güzelliği vardır ki bunun ilvi hakikatlerini anlamak başını secdede böyle sürüp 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 gerisini yüzen insan bilir. Gece uyumayıp da Cenab-ı Allah'a ya ilahi, ya ilahi diyen bağıran insan bilir. İslamiyetin hülvi hakikatleri, içki masaları, maddenin mülevves mühitleri, haram içinde yüzen, Allah ve Resulünün ne demek olduğunu bilmeyen kafalara anlatmıyoruz biz burada bunları. Cehl içinde, elinde zebani tokmağı, cenneti kimseye vermez, sağa döndün kafir, sola döndün kafir, su yaptın, zunduk, bu yaptın günah diye ötekinden berikinden para koparmak kaygusunda salyalara akan bazı zavallı kımıklılara da öğretmek niyetinde değilim. Ve kırdılarım. Leş böceğinin pislik sineğinin gül veya bal üstünde işi nedir? Zaten oralara konmazlar. Konduğunu gördünüz mü? İşittiniz mi? Yapışıp kalırlar be birader. Sinek. Bana şey mi, yapışıp kalır. Bala mı arı konarsa, ginek mı biliyorsun. Arı da sinek cinsinde, <laughs> sinek de arı cinsinde. Arının leş üzerine konduğunu gördünüz mü, işittiniz mi? Arıcılar vardır işinizde, yoktur. Onların işi hep çiçeklerdedir. Leş böcek vücudundan pislik çıkarır çiçek yeni sefarı aracından asel, aseli musaffa bal çıkarır. Dal, dal. Arada deryalar kadar far, gökler kadar azamet gizlidir. Anlayan Bizim sözlerimiz, buradaki <laughs> lakırdılarımız, gül kokan bir ceset, semalar kadar temiz bu ruh, büyük nehirler gibi coşkun iç alemleri oranları başını secdeye koyanlar için lakır mı diyorum ben. Şişmeyi semizlik sanın valla bizim işimiz yok. Herif böbreğini bozmuş, kalbi büyümüş, şişmiş her taraf. Tertem anlamıyor diyor ki ben temizledim diyor. Onlarla benim işim yok. Başka kırdılara da aziz cemaat aldırmayınız. Buğdayınızı çorak yere ekmeyiniz. <laughs> İyi ve fena hükümler insanların idrakine göredir. Dikenden gül, gübreden buğday çıktığı zaman güzel ve kötü hükümler değişir. Gübrenin içinden bakar, dingin çıkar ve de buğday çıkar. Vay anasını derdi. O zaman ona güzel derdi. Belli olmaz. Onun için bir ayet-i kerime de Sîmâ <laughs> eser-i edenlerin yüzlerinde nişan vardır diyor, nişan. Ama bu nişanlara hemen aynaya bakıp da halının çizdiği nişan mı? O nişan görünmez. Zeyhut'u aynaya bırakarak da nişan arama, iz arama. Anında gelen halının tarih ettiği kızarıklığı, ayeti kerimedeki cizden edip zannedersen gülünce olursun. Gurura girersin. Namazı gurur için değil, Cenab-ı Allah'a ubudiyet için yapıyorsun. Bulutun güneşi sığını örter dedirtmişti. Güneş yine güneştir, yine yerindedir. Onun için insanın ruhu çıktı diye kendini üzme, ruhu veren bakidir, daimdir. Ona gideceksin, İslam ölümden korkma yalnız şuna dua edin, Cenab-ı Allah ruhunuzu bir hastalıkla alsın. Ani ölümler İslam dininde mekruptur. Hadis-i Peygamberi de bütün insanlar dini mini falan yok. Hepsi mümin olur. Mümin olurlar. Mümin demek İslam demek değildir, mü'min evet bu doğrudur diyen adamdır, onun için son nefeste kella izâ belegatit terâkîye ve gîlem enrâk, can bu hukuma geldiği zaman ve gîlem enrâk, doktor aranır, rak doktor demek Arapça, ve gîlem enrâk, hasta artık وَذَنَّ اَنَّهُ الْفِرَاقِ <kung> Hasta artık gideceğini anlar. وَالْتَفَّتِ السَّاقِ Bu sak kemikleri birbirine bulaşmaya geçti. وَالْتَفَّتِ السَّاقِ بِالسَّاقِ اِلَى رَبِّكَ يَوْمَ اِسْنِ الْمَسَاقِ O artık Allah'ına doğru gidiyor. <f��> o zaman hastaya aman seni kurtaralım dese bırakın beni der. Çünkü gözünden perde açılmıştır. Hakikati ha böyle iniştir. Onun için Muheddin-i Arabi'nin Futuhat-ı Mekkiyesinin Fî Esrar-ı babı vardır. Kitabı olan varsa 21. babın 193. sayfasındadır bu. Firavun bile Şiide boğulurken Musa'nın Allah'ını inandım demiştir. Korktuğundan mı, boğulacağından mı? Hayır efendim. Gözünden perde açıldığı için hakikati gördü. Musa doğru söylemişti. Mümin olur çünkü. Çünkü bütün insanlar İslam fıtratında doğarlar ölümleri de İslam fitretidir. Yani inanmıştır. Evet böyleymiş. Ama evet böyleymiş demekle postu kurtaramadı ütem. Postu kurtaramadı.